Sucuk ya, sucuğu konuşuruz konuşuruz onları bu etkinliği izlerken bol bol konuşuruz. Ama küçük bir küfür edeceğim yine, sesleri kısın. Bir tane sucuk aldık. O sucuğun yapımında emeği geçen kasabı mı, artık fabrikası mı, markası mı? Tukan abi şikayette bulunabilir miyim? Bulun. Bu dahil yani emek veren, daha doğrusu onun o tadını oluşturan materyalleri birbirine katandaki kişiden bahsediyorum şimdi. Başkalarına da sövmeyelim. Marka abi, markası neydi lan? Gel söyleyeceğim lan markasını, almasın kimse bir daha. Çektik mi fotoğrafını ya? Ya ne linci oğlum ya? Yemesin insanlar, bilinçlensin. Ölüyorduk lan. Sabaha kadar buram yanıyor, buram yanıyor. Mert kustu. Öldük ya. Bir kilo sucuğa 150 lira verirsek böyle olur. <laughs> Ya orada abi markette adam çıkar dedi ki bir kiloya bu var dedi. Çok güzel dedi bu. Fiyatı da çok iyi dedi. Dedik amına koyayım. İndirim falan var herhalde. Ver dedik böyle parça parça onlar. Poşetin içerisinde. Olduk dedik yeriz bunu. Ölüyorduk. Aman dikkat, şirketin adı sonra davalık falan olmadı. Küfür etmeden küfür et bence. Şirketin adı falan küfür etmem tabii ki de de. Anlatacağım çok şey var arkadaşlar. Hadi toplandık mı? Kaç kişi olduk oğlum ya? 20 olduk mu? 20 yeter ya.